Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Gene çakılar ve bıçaklar üzerine bir genel kültür videosu çekeceğiz. Bakınız, bu videomuzun konusu özellikle e, Gerber çakı ve bıçakların orijinalleri. Bakınız, e, daha önce Gerber'in hani hayati idame bıçağının benzeri bir videosunu çekmiştim. O videoyu da inceleyebilirsiniz. Şimdi e, mesela şu anda elimde Gerber'in bir multi tool'u var. Dikkat ediyor musunuz pakete? Ne kadar düzgün hani paketlenmiş. Ee, bir çakı. Eşdeğeri şu kutunun içinde var. Bu şekilde paketlenmiş olarak da karşınıza çıkabiliyorlar. Burada da malzeme kutunun içinde. Şimdi e, ön yüzünde çakının kendisi, arka yüzde kılıfı. Ve dikkat ederseniz açılması gerçekten hani keserek falan e, hırpalanarak açılmadıkça hani açılamayacak gerçekten düzgün yapılmış bir paket. Şimdi paketin içinde gördüğümüz şu multi tool mesela. Ee, şurada ucunda karga burun olan, içinde efendim işte yan keskisi olan, rahatlıkla pense olarak kullanılabilecek bir kısımla beraber başlıyor. Şimdi dostlar, e, bunun içinde, yani sap kısmının içinde, şuradan hemen bakmak bile yeterli. Bir tane ufak testeresi, onun içinde altında e, yıldız tornavida, onun altında düz tornavida, onun altında kısa bir çakı var. Bu tarafta içi tırtıklı bir çakı, çakının altında gazoz açacağı, orada e, konserve açacağı ve onun altında da minik bir makas var. Şimdi bunları açmak için şurada gördüğünüz kısımdan bastırıp içeriden ayrıca çıkartıyorsunuz ve bakın aynen şurada durduğu gibi gözüküyor. Dikkat ediyor musunuz? Bunlar sapın içinden dışa çıkar topluca. Ee, içlerinden hangisini kullanacaksanız rahatlıkla seçebilirsiniz. Şimdi bunların malzemeleri birinci sınıf. Ayrıca dışlarında pasa karşı hani e, direnç olsun diye ayrıca bir de kaplanmıştır.
E, fevkalade kaliteli çakılar olmakla beraber piyasada pek çok taklitleri de bulunur. Bakınız dostlar, bu kutuların içindeki gerberler de gene, hani bu kutunun içindeki şu kısım, e, bunun da açması zordur. Şunlar da zaten öyledir. Özellikle orijinal gerberler ama multitool'dur, ama çakıdır, ama av bıçağıdır. Sizlere bu şekilde paket içinde sunulur. Karton kutuda değil. Bunun da içindeki karton kutunun, bunun içindeki karton kutunun da gene açması zordur. Açılmış paketleri bu anlamda özellikle zaten almamanız önerilir. Ve bu karton kutu da gene yani cep telefonu kutusu gibi bir kutudur. Öyle piyasada gördüğünüz ucuz hani gerberlerin kutuları gibi değildir. E, kutusuna baktığınız zaman bile hemen fark edersiniz aradaki farkları. Bu şekilde açılmamış paketleri almanızı kesinlikle önereceğim. Tabii döviz kurları itibariyle bakın Türkiye'de fiyatlar hani hakikaten zıplayabiliyor. Hani fiyat bilgisi de tabii ki vermeyeceğim. Bayilerde pazarlığınızı yapın, ona göre anlaşırsanız karşılıklı alın demek suretiyle tamamıyla orijinal ürünü tanımlayabilmek babında sizlere hani kısa bir video çekmek istedim. Mesela evet gerçekten ee, orijinal Gerber Survival av bıçağı, onun üzerine de çekmiştim. Çakmasıyla da bir tane nasıl kullanılırı göstermiştim. Çünkü ben size orijinalini gösteremiyorum. Çünkü satın almam lazım. Satın aldıktan sonra paketinden çıkarıp size göstermem lazım. Çünkü bu mal bu paketin içinden çıktığı andan itibaren size dediğim üzere bunun orijinal olmayabileceğini düşünmenizi hani sizlere tavsiye ederim. Bu anlamda sizlere şu bıçağı şöyle bir gösterip ardından yüksek müsaadelerinizle bu videoyu bitirmek isterim. Togaylardan Tahir kardeşime de bu anlamda yaptığı teknik destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Şöyle kibarca sizlere gösteriyorum. Paketin açılmaması maksadıyla dikkat ederseniz hani basit bir kutu değil. İçindeki çakı da şuradaki çakı. İşte size bunu ancak bu kadar gösterebiliyorum. Ee, ardından da artık olayı bilgilerinize sunup bu videoyu burada bitiriyorum. Evet dostlar, Gerber Multitool çakılar, bıçaklar ve çakılar bu şekilde sizlere gelir. Fevkalade kaliteli malzemelerle düzgün ısıl işlemlere tabi tutulmuş ve keskinlik koruyuş ve haliyle uzun süre kullanabiliş anlamında sizlere fevkalade yararlı olacak çakılardır. Bunları özellikle çok büyük işlerden ziyade e, tamir türü işlerde fevkalade güzel kullanabiliyorsunuz. Plastiktir, P V C'dir, borudur, o gibi şeyleri rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Ama elinizin altında öncelikle gene ama yan keskileriniz, ama bıçaklarınız, ama testereleriniz olması gerekiyor. Çünkü bunlar köreldiği zaman da bu sefer bilemesi çok zor malzemeler. Bunlar sizi kurtarıcı araçlar. Elinizin altında kısacası yan keskiniz yoksa, penseniz yoksa, testereniz yoksa, bıçağınız yoksa bunlar sizi kurtaracak, işinizi hızlıca bitirmenizi sağlayıp aynı zamanda gecikmemek, zaman ve para kaybına uğramamanızı sağlayacak araçlar. Bu şekilde kullandığınız zaman da uzun seneler boyunca rahatlıkla kullanabileceğiniz ve uzun seneler boyu sizi kurtarmaya devam edecek kısacası uzun ömürlü kaliteli araçlar. Haliyle düzgün bir alet takımının arasında böyle bir çakı eğer belinizde durursa gerçekten hani iyi ki almışım diyebilirsiniz. Evet dostlar, yüksek müsaadenizle bu videoyu burada bitirip huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler, ebedi dostluklar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.